Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni skin setinin çıktığı haftaya geldik. Bu sefer animasyonu veya bitiriş animasyonu olmayan bir set gelmiş. Setin adı da Nunca Olvidados. Nunca bilmiyorum. Yazdım buraya bir yere ben. Animasyonu yok dedik fakat aynı kış harikası seti gibi karanlık ve aydınlık alanlarda renk değiştiriyor. Ve bu setin içerisinde Frenzy, Bulldog, Ares, Vandal ve bıçak olacak. Her birinin de 3 farklı renk seçeneği var fakat bu renkleri nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum. Biraz karışıklar. Arkada gösteriyor olacağım zaten. En mantıklısı öyle. Bana sorarsanız bıçağını çok beğendim ve set 5100 VP olduğu için de bıçağın 2550 gibi güzel bir fiyatta geleceğini söyleyebiliriz. Ve 2550 VP gibi bir fiyatta gelen diğer bıçaklara baktığımız zaman bu lüks bıçak gibi onların arasında bence gelen en güzeli hem renkler olarak hem de tarz olarak. Tarz olarak çünkü hem hançer hem karambit arası bir şey olmuş. Bunları kaydederken tam animasyonları incelememiştim. Yani bıçağın çekiş animasyonuna bakmamıştım. Bıçağın çekiş animasyonu Altın Afet hançer ile aynı. Yani uzun süredir bu tarz bir şey isteniyordu. Bence bu bıçağın bu fiyatla Altın Afet hançerin aynısı gibi gelmesi çok güzel oldu. Çoğu kişi bu bıçağı alacaktır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz onları da yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.